Evet arkadaşlar. Bugün öyle genel bir çekeceğim. Bir de bakalım. Bugün yani 5 haftadan beri çadır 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 hep kuracağız dediler, ertelediler. Bugün başka bir adam aradı. Tırcıymış. Yarın sabah 5 gibi getireceğim dedi. Tamam ben uyumam bile dedim, getir. Yani artık bıktık. Gene ne oluyor? Reis gireceksin mi? Hadi gir madem. Gel gel hadi. Bu da sakin bir tavuktu, bu da çok asabileşti. Gel gel gel. Gel. Paşa da işimizi bozuyor. Bak. Normalde kediye köpeğe her türlü saldırıyorlar. Paşa korkutucu bir köpek olduğu için <laughs> hepsi kaçıyor tavuklara falan. Paşanın çenesi bir ton basıyor. Ondan kaçıyor hepsi. Şöyle. Yani gene artık bütün gurklarımızı salıyoruz. Şu. Nerede o? Hasta olan, yani bu videoda mesela geçen videoda belli düşünen hayvan bak şu gidiyor. En yukarıdaki bak şu an hiçbir sağlık problemi kalmadı. Yemesinde içmesinde bir sıkıntı yok. Taş gibi hayvan. Bir tek ötekinlerden bir tık küçük kaldı. Gene splashlarımızı ayırmıştık. Yani göstermiştim. Bugün bir tanesi ölmüş. En küçük vardı ya arkadaşlar. En böyle beter. O ölmüş. Maalesef. Bugün ilacın 3. günü. Yani bilmiyorum, yemelerinde içmelerinde bir sıkıntı yok ama hayvanların da neşesi de yok. Ama neşesi böyle bir günde iki günde gelecek hayvanlar değil. Çünkü öksürük gibi, hıçkırık gibi var. Hafif gene kanlı ishale çeviriyor gibi. İç kuruma da oluyor gibi hayvanlarda bir sürü, yani 3-4 çeşit hastalığı var. Önce En çok öldüren bakteriyel olanlardan başladım. Üst solunum falan hayvanı çok üzer ama hemen öldürmez arkadaşlar. Uzun sene bir ay 2 ayda falan yani kronik çevirip öyle öldürüyor. O şu an onu es geçtim. Gene Baytril, yani benim kurtarıcım en çok kullandığım ilaç Baytril. Hastalığını bir çözüm bulamadığım hayvanlara Baytril kullanıyorum. Onun da hiçbir zararı yok. Antibakteriyel olduğu için üst solunuman, adam diyor ki üst solunuma bile iyi gelebilir diyor yani. Hepsinin sonuçta bu bakteri hastalığı olduğu için yani önce Baytril kullanıyorum ben. İç kurumadır. Yani böyle bilemediğim bir hastalıktır, kursak mantarıdır, değişik değişik şeyler için Baytril kullanıyorum. Bu an şu gün 3. günleri, daha şimdi koydum. Daha 2 gün oldu yani. Bir tanesi öldü zaten, ondan pek ümit beklemiyordum. Çok tahta gibi kalmış. Bir de aşırı küçüktü. Görüyorsunuz arkadaki en kocaman bile düşünüyor yani. Ama diğer GSG'lerde nedense bir şey yok. Ben bu sene bunu anlamadım yani. Yani günde mesela kendi memleketimde olsun, Facebook'tan olsun, sağdan soldan olsun bildiğin hayvan veterineri olduk neredeyse artık. Herkes beni arıyor. Mesela güvercin vardı arkadaşın. Güvercinde mesela öksürüyor, tıksırıyor, ne vereyim? Şu bu. Öteki mesela yumurta sattığım elemanla yumurta verdiğim, tavuk verdiğim arkadaşlar var. Burada tavuklara şöyle oldu, böyle oldu, ne vereyim? Bilmem ne. Ya herkes beni arıyor. Ben bu sene buna bir çare bulamadım yani. Çok. Çünkü GSG'lerle yan yana olan hayvanlar, GSG'lerde bir şey yok, bunlarda bir şey var. Yani tavuklarımızda kan değişimi de yapıldı, bilmem ne de yapıldı. Böyle genini tutmuyor desek anlamadım gitti yani. Bundan önceki aldığımız yavrularda böyle bir şey olmadı. Yani her şeyi düşünüyorum ama bak Hintlerde böyle. Hintlere ne ilaç, ne vitamin, ne takviye, ne bir şey salıverin yeter. Şerefsizim bir dolduruyorlar boğazına kadar. Ters çevir ağzından düşecek kadar yem dolduruyorlar. Maşallah bunlar da biz nazar geçirip öldürmeyelim de. Yani bildiğin nefes borusuna kadar böyle yemek borusunu boğazına kadar dolduruyorlar. Kursağı o kadar şiş kümese sokuyorum bunları. Bir de akşam olduğu için yani akşama kadar mesela yem de yemiyorlar hiç. Dışarıdan hep buldukları şeylerle dolduruyorlar. Görüyorsunuz bu civciv yemlerini falan her gün yere atıyoruz. Dışarı çıkarttığımız için onları da onlar yemeye çalışıyor işte. Paşa da çok iyi bir köpek ha.
Babam ayran yapmış. <laughs> Ekmek verin ekmek yiyor. Et verin et yiyor. Hiç ben bunu yemeyeceğim diye bir şey yapmıyor. Ama ileride büyüyünce seçer. Şimdi ekmeği de aynı yiyor, eti de aynı yiyor. Bu hindiler gerçekten de bilmiyorum da yarın öbür gün bize bela olacak gibi geldi. Çok fena kapışıyorlar. Daha şimdiden. Hele benim dişi çok fena saldırıyor. Erkeğe bile dövüyor. Bakın. 2 gün önce o splashlarla bunlar aynı gün aynı çıkım. Bakın splashların hali vaziyeti bu. Hiçbirinde hiçbir sıkıntı yok. Şöyle görüyorsunuz canlılığı. Hiçbirinde bir sıkıntı yok. Ama onlar buradan, yani 2 gün önce buradan aldık. Aynı bak şunlar hafif küçük kaldı. Ama bunlar kanlı ishalde ölecek gibiydi yani. Daha önceki videoları takip edenler bilir. Onlarda mesela şu an hiçbir hastalık yok. Şöyle görüyorsunuz dışkılarıdır bilmem neleridir. Yani hiçbir sıkıntılı bir durum yok. İnşallah da bu şekilde artık büyür. Yani şeye de seviniyorum. Çadırımız geldiğinde ben bunları zaten bu kadar, yani çadır gelecek diye güvendik. Bu kadar ondan ürettik, buralara koyduk. Yoksa yani bunlar bu sıcaklarda buralarda olmuyor. Bir tane beyaz, bir tane beyaza da eş getireceğim yarın öbür gün. Bakalım. İşte hep böyle her şeyi yapacağım ama her şey bir şeye dayalı gibi. O onu, o onu, o onu tetikliyor. Yani benim de rahat olmam lazım. Ben huzursuz olunca da böyle bir şey yapasım gelmiyor. Ondan bu şekilde bir video çekeyim. Hem de yani hasta böyle, yani her gün sabit video çekiyorum da, yani ben bunu izleyen olsa da olmasa da çekeceğim dedim diye. Bir de mesela her gün o splash civcivleri çekeceğim mesela. Uyguladığım tedavi işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Yani çoğu arkadaş deneyimleyerek gözlemlesin. Ben de %100 işe yarayacak diye bilmiyorum. Çünkü veterinere gitsen nesi var diyor, durgun düşünüyor. Denk gele mesela bir ilaç veriyor, al bunu ver. Yani hiçbir şekilde ben hayvanları kurtaramadım o şekilde. Yani 10 tane hayvanınız varsa bir tanesi iki tanesi kurtuluyor. Ona da ilaç vermeseniz de kurtulacak hayvanlar oluyor bazen. Onlar oluyor yani. Bunları kendiniz tek tek gözlemleyerek çözmeniz lazım. Bunlar da gözüme büyümüyor gibi geldi. Dünden de bugüne sanki boylandılar.
Baba horoz. Ya işte bunlar da maşallah, bak şunun mesela duruşu 10 numara. Bunlar ama işte göğüslerinden tüy yediler. Kuyruklarından tüy yediler. Şu an yani duruşları küçük kaldı. Yani tipleri çapları küçük kaldı. Şuna bakın, Kızılderili gibi kuyruğunda iki tane tüy var gidiyor. Ya işte bakalım bunları da bu diğer bizim Splash ve GSG'lerin yerlerine atmayı düşünüyorum. Bu videoluk da bu şekil olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Diğer videolarda görüşmek üzere.